Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. on birinci Bölüm Haydi Kurtuluşa. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyühellezine amenu hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim. Tu'minune billahi ve rasulihi ve tucahidune fi sebilillah وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. Ey iman edenler! Sizi elem dolu bir azaptan kurtaracak bir ticaret göstereyim mi size? Allah'a ve Resulüne iman eder, mallarınızla ve canlarınızla Allah yolunda cihad edersiniz. Eğer bilirseniz bu sizin için çok hayırlıdır. Bunu yapınız ki Allah günahlarınızı bağışlasın. Sizi içinden ırmaklar akan cennetlere ve adın cennetlerindeki güzel meskenlere koysun. İşte bu büyük bir kurtuluştur. Saf suresi on bir ila on ikinci ayet-i kerimeleri meali. Cihad cennete giden kestirme yoldur. Hasan-ı Basri der ki, muhakkak ki her yolun kestirmesi vardır, cennete giden yolun kestirmesi de cihattır. Vacip olan muhabbetin göstergesidir. Şeyhülislam İbn Teymiye der ki, her kimde cihada yönelik bir gayret yoksa o kişi kesinlikle vacip olan muhabbeti sağlayamamıştır ve onda nifak vardır. Allah Teala'nın şöyle buyurduğu gibi, Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnnemel mu'minûnellezîne âmenû billâhi ve rasûlihi thumme lem yertâbû ve câhedû bi emvâlihim ve enfusihim fî sebîlillâh. Fî sebîlillâhi ulâike humus-sâdikûn. Mümin olanlar ancak o kimselerdir ki onlar Allah'a ve Resulüne iman ettiler. Sonra hiçbir kuşkuya kapılmadan Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla cihad ettiler. İşte onlar sadık olanların ta kendileridir. Hucurat Suresi on beşinci ayet-i kerime meali.
Cihatta dünyanın ve ahiretin hayrı vardır. Şeyhülislam İbn Teymiye der ki, biliniz ki muhakkak cihatta dünyanın ve ahiretin hayrı vardır ve onun terkinde dünyanın ve ahiretin harap olması vardır. Allah Teala kitabında şöyle buyurmaktadır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kul hel terabbasun bina illa ihdel husneyn. De ki, siz bizim hakkımızda iki güzellikten birinden başkasını mı beklersiniz? Tevbe suresi elli ikinci ayet-i kerime meali. Yani ya yardım ve zafer ya da şehadet ve cennet. Her kim mücahitlerden biri olarak yaşam sürerse o kişinin dünya ve ahirette kat kat sevabı vardır. Onlardan her kim ölür ya da öldürülürse ona da cennet vardır. Şehidin kıymetli hasletleri. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. لِلشَّهِيدِ عِنْدَ اللّٰهِ سِتُّ خِصَالٍ يَغْفِرُ لَهُ فِي أَوَّلِ دَفْعَةٍ وَيَرَى مَقْعَدَهُ مِنَ الْجَنَّةِ وَيُجَارُ مِنْ عَذَابِ الْقَبْرِ وَيَأْمَنُ مِنَ الْفَزَعِ الْأَكْبَرِ وَيُوضَعُ عَلَى رَأْسِهِ تَاجَ الْوَقَارِ الْيَاقُوتَةُ مِنْهُ خَيْرٌ مِنَ الدُّنْيَا وَمَا فِيهَا وَيَزَوَّجُ اثْنَتَيْنِ وَسَبْعِينَ مِنَ الْحُورِ الْعِينِ وَيَشْفَعُ فِي سَبْعِينَ مِنْ أَقَارِبِهِ. Şehitler Allah katında altı haslete sahiptir. Kanları akmaya başladığı an günahları affedilir. Cennetteki makamları gösterilir. Kabir azabından ve en büyük korkudan emin olurlar. Tek yakutu bile dünya ve içindekilerden daha kıymetli olan vakar tacı giydirilir. yetmiş iki huri ile evlendirilir. Akrabalarından yetmiş kişiye şefaatçi olur. Bu hadis-i şerif Tirmizi'de geçmektedir. En büyük ikram şehidindir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. مَا أَحَدٌ يَدْخُلُ الْجَنَّةَ يُحِبُّ أَنْ يَرْجِعَ إِلَى الدُّنْيَا وَلَهُ مَا عَلَى الْأَرْضِ مِنْ شَيْءٍ إِلَّا الشَّهِيدُ يَتَمَنَّى أَنْ يَرْجِعَ إِلَى الدُّنْيَا فَيُقْتَلَ عَشْرَ مَرَّاتٍ لِمَا يَرَى مِنَ الْكَرَامَةِ. Cennete giren hiçbir kimse yeryüzündeki her şey kendisinin olsa bile dünyaya geri dönmeyi arzu etmez. Sadece şehit hariç. Şehit ise görmüş olduğu itibar ve ikram sebebiyle tekrar dünyaya dönmeyi ve on defa şehit olmayı ister. Bu hadis-i şerif Buhari ve Müslim'de geçmektedir. Gerçek hayat cihattadır. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyühellezine amenu istecibu lillahi ve lirrasuli izâ da'akum lima yuhyikum. Ey iman edenler! Size hayat verecek şeylere sizi çağırdığı zaman Allah'a ve Resulüne icabet edin. Enfal suresi yirmi dördüncü ayet-i kerime meali.
İbn-i Kayyım der ki, kişiyi dünyada, kabirde ve ahirette ihya eden şeylerin en büyüğü cihattır. Dünyadakine gelince cihatla düşmanlarına karşı güçlü ve kahredici olmalarıdır. Kabirdekine gelince Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ قُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ. Allah yolunda öldürülenleri sakın ölüler saymayın. Hayır, onlar Rableri katında diridirler, rızıklanmaktadırlar. Ali İmran Suresi yüz altmış dokuzuncu ayet-i kerime meali. Ahirettekine gelince şüphesiz ki ahiret hayatında ve ahiret nimetlerinde mücahitlerin ve şehitlerin payı diğer insanların payından çok daha fazladır. Mücahidin ecrinin büyüklüğü. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: فَاِنَّ مُقَامَ أَحَدِكُمْ فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ أَفْضَلُ مِنْ صَلَاتِهِ فِي بَيْتِهِ سَبْعِينَ عَامًا أَلَا تُحِبُّونَ أَنْ يَغْفِرَ اللّٰهُ لَكُمْ وَيُدْخِلَكُمُ الْجَنَّةَ أُغْزُوا فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ Men qatele fi sabilillahi fuvâqa nâqatin vecebet lehu el cenneh. Sizden Allah yolunda cihad eden birinizin konumu evinde oturup yetmiş sene namaz kılmasından daha faziletlidir. Allah'ın sizi bağışlamasını ve cennete koymasını istemez misiniz? O halde Allah yolunda cihada çıkınız. Kim devenin sağlayacağı kadar bir süre Allah yolunda cihad ederse mutlaka cennet ona vacip olur. Bu hadis-i şerif Tirmizi'de geçmektedir. İbadetler içinde cihada denk olan bir amel yoktur. Qile ya Resulallah, ma ya'dilul cihadu fi sebilillah? Kal, la testati'unehu. Fe'a'adu aleyhi marrateyni ev thalathan. Kullu zâlike yekul, la testati'unehu. Thumma kal, mislul mücahid fi sebilillah kemetheli's saimil kaimi el-qaniti bi ayatillahi la yeftaru min siyam ve la salatin hatta yerci'al mücahide fi sebilillah. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme denildi ki, ey Allah'ın Resulü, Allah yolunda yapılan cihada hangi amel denk olur? Ona güç yetiremezsiniz buyurdu. Soruyu soranlar ikinci veya üçüncü sefer tekrar sordular. Resulullah her seferinde aynı cevabı verip ona güç yetiremezsiniz buyurdu. Ve sonra şunu ilave etti. Allah yolundaki mücahidin misali, hiç ara vermeden oruç tutup namaz kılan, Allah'ın ayetlerine de itaatkar olan ve Allah yolundaki mücahit cihattan dönünceye kadar namaz ve oruca hiç ara vermeyen kimse gibidir. Bu hadis-i şerif Buhari ve Müslim'de geçiyor. Kerim ve Yüce Arş'ın Rabbi olan Allah Azze ve Celle'den bizleri kendi yolunda cihada muvaffak kılmasını niyaz ederiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.